Hissettiriyorsa, bu kadar bize envai çeşit veren Allah bize, Allah bizi seviyor sonuca çıkmış olabilir mi? Bize değer veriyor, bizim sevgilimiz anlamı çıkmış olabilir mi? Ama günümüzde biz sevgiliyi tamamen iki karşı cinsin bir aradaki ilişkisine indirgemişiz. Ne kadar da değerli düşünceleri, ne kadar da anlamlı sözleri bu gibi nefsani duygularımızla onları sınırlandırmışız. Oysa sevgi öyle bir şey değildir güzel insan. İşte bu nazarla etrafa baktığımızda, işte bu nazarla dünyaya baktığımızda, işte bu nazarla çevremize baktığımızda, her şeye baktığımızda göreceğiz ki bizi her şeyden çok, bizi herkesten çok seven bir Allah vardır. Eğer biz de bu sevgiye karşılık hoyratlık yaparsak, eğer biz de bu sevgiye karşılık bencillik yaparsak, maalesef, maalesef o bize verilen armağanlar karşısında hüsrana uğrarız.